Giresun tek yürek. Giresun'dan deprem bölgelerine akın akın yardımlar giderken bir yandan da Giresun'a gelen depremzedeler için hazırlanan yardımlar Giresun Belediyesi ekiplerince teslim ediliyor. İlimize gelen depremzedelerimizin bir kısmını belediyenin ayarladığı ve yardımsever Giresunluların açtıkları evlerde misafir ediyoruz. Bugüne kadar Giresun Belediyesi elli beş depremzede ailenin evlere yerleştirilmesini sağlarken şehre gelen toplamda bin altı yüz depremzede misafirimizin de ihtiyaçlarını süreklilik içerisinde karşılamaya devam ediyor. Her an ihtiyaçların karşılanması için depremzedeler ile iletişimi güçlü tutan Giresun Belediyesi ekipleri özellikle çocuk, yaşlı ve engelli depremzedelerimizin özel ihtiyaçlarını hassasiyetle takip ediyor. Hem afet bölgesinde hem de Giresun'da misafir ettiğimiz depremzede vatandaşlarımız için sürekli güncel ihtiyaç listesi yayınlayan Giresun Belediyesi siz fedakar Giresunlularımızın yardımlarını bekliyor. Özellikle acil ihtiyaç listesi olarak gıda, hijyen ürünleri, temiz çamaşır ve ayakkabı yardımı yapmak isteyen vatandaşlarımız belediye sosyal markete getirebilir ya da belediyemiz ile iletişime geçerek evinden teslim edebilir. Yardım kampanyasına destek olmak isteyen vatandaşlara çağrıda bulunan Giresun Belediye Başkanı Aytekin Şenlikoğlu, bugün birbirimize sahip çıkma ve depremzede vatandaşlarımızın yaralarına bir nebze merhem olma günüdür. Kullanılabilir durumdaki ikinci el eşyaları olan veya sıfır eşya bağışlamak isteyen vatandaşlarımız da olabilir. Belediyemize ulaşmaları halinde eşyaları evlerinden alıyoruz. Bu konuda vatandaşlarımızdan ilgi ve destek bekliyoruz. Yaralarımızı birlikte saralım dedi. Uzaktan eğitime tam destek, sosyal belediyecilik anlayışını benimseyen Giresun Belediye Başkanı Aytekin Şenlikoğlu her durumda geleceğimiz olan gençlerimizi düşünmeye devam ediyor. Ülkemizi derinden sarsan deprem felaketinin ardından uzaktan eğitim modeline geçilmesiyle birlikte öğrencilere destek olmak isteyen Giresun Belediyesi, ücretsiz internet erişiminin de olduğu sosyal alanlarını üniversite öğrencilerinin kullanımına sundu. Bu kapsamda Gençlik Açık Ofisi, Düşünce Okulu, Giresun Mekanı ile Aksu, Çıtlakkale ve Kumyalı mahallelerindeki bilgi evleri hem depremzede öğrencilerin hem de Giresunlu öğrencilerin hizmetinde olacak. Başkan Şenlikoğlu yaptığı açıklamada, Giresun Belediyesi olarak vatandaşlarımızın ve Türkiye'nin geleceği olan gençlerimizin yanında olmaya devam ediyoruz. Ülkemizi derinden sarsan deprem felaketinin ardından üniversitelerin uzaktan eğitim süreci boyunca şehrimizin farklı noktalarındaki belediyemizin ücretsiz internet erişimine sahip sosyal alanlarını gerek şehrimize yerleşen gerekse şehrimizde yaşayan öğrencilerin kullanımına açıyoruz. Deprem felaketinden etkilenen birçok gencimiz bulunuyor. Bu hizmetimizin gençlerimize, öğrencilerimize çok faydalı olacağına inanıyorum. Evlatlarımız bize emanet dedi.
Giresun'dan deprem seferberliği. Depremin ilk gününden itibaren Başkan Aytekin Şenlikoğlu'nun koordinasyonunda birçok ekip ve ekipmanı ile deprem bölgesine konuşlanan Giresun Belediyesi, büyük felaketin yaralarının sarılması için çalışmalarını sürdürüyor. Afetin ilk gününden bu yana Giresun Belediyesi öncülüğünde gıda, su, iç dış kıyafet, bot, ayakkabı, battaniye, yatak, yorgan, elektrikli ısıtıcı, bebek maması, bebek bezi ve benzeri temel ihtiyaç olan ürünlerden oluşan yüz on dokuz bin dokuz yüz altmış dokuz yardım paketi, yirmi ton su, yüz seksen ton odun, yirmi iki teknik araç, elli dört yardım aracı deprem bölgesine gönderildi. Afetin yaralarını sarmak için Giresun'dan deprem bölgesine giden yardım aracı sayısı beş yüzü aşarken, afet bölgesinde arama kurtarma faaliyetleriyle yardım faaliyetlerine Giresun'dan katılan ilçe belediyeleri, kamu kurum ve kuruluşları, S T K'lar, Giresun Üniversitesi, Giresun Offroad Kulübü, Giresun'daki turizm işletmeleri ve gönüllü Giresunlular ön planda yer aldı. Giresun Belediye Başkanı Aytekin Şenlikoğlu, asrın depremi olarak nitelendirilen deprem sonrası tüm imkanlarımızı bölgeye gönderdik. Giresun Belediyesi olarak ihtiyaç duyulan noktalara ekipman, araç, malzeme ve personel desteği sağlamaya devam edeceğiz. Devletimiz milletiyle el ele yaralarımızı sarmaya devam ediyoruz dedi. Sıcak bir aş olduk. Giresun Belediye Başkanı Aytekin Şenlikoğlu'nun öncülüğünde sosyal belediyecilik anlayışıyla faaliyete giren aşevi, sıcak yemek ihtiyacını karşılamada güçlük çeken vatandaşlara destek olmak amacıyla kuruldu. Depremin ilk gününden bu yana Giresun Belediyesi Kültür ve Fuar Alanı'nda toplanan yardımları ayrıştıran ve paketleyen gönüllüler ile belediye personellerine hizmet veren aşevi, Giresun'a yerleştirilen depremzede misafirlerimizin de günlük yemek ihtiyacını karşılamaya devam ediyor. Bunun yanı sıra Giresun Valiliği ve Giresun Belediyesi tarafından Adıyaman'a kurulan aşevine yedi aşçı ile bir tır gıda malzemesi desteği gönderildi. Adıyaman merkezde depremden etkilenen vatandaşlar ve sahada çalışan ekipler için kurulan aşevinde yirmi dört saat sıcak yemek hizmeti veriliyor. Aşevinde her gün pişirilen sıcak yemekler depremzede aileler başta olmak üzere polis, asker, arama kurtarma görevlisi ve kamu çalışanlarına ikram ediliyor. Hizmet vermeye devam eden aşevine Giresun Belediyesi tarafından sürekli olarak ek gıda yardımı sevkiyatı da devam ediyor. Giresun Belediye Başkanı Aytekin Şenlikoğlu sıcak yemek ihtiyacını karşılayamayacak durumda olan ihtiyaç sahibi hanelere sıcak yemek desteği vermek adına hayata geçirdiğimiz aşevimiz depremzede kardeşlerimizin yardımına yetişti. Hem Giresun'da hem de depremden etkilenen Adıyaman'da hizmet veren aşevi personellerimize teşekkür ediyorum. Misafirlerimizin her daim sıcak ve lezzetli yemek ihtiyacını karşılamaya devam edeceğiz dedi.
Bilgilendirme. Tarihin gördüğü en büyük doğal afetlerden biri olan Pazarcık merkezli depremin yirminci gününü geride bıraktık. Bölgede hasar tespit ve enkaz kaldırma çalışmaları devam ederken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Hatay Afet Koordinasyon Merkezi'nde açıklamalarda bulundu. Erdoğan, depremlerin etkilediği bölgelerdeki bir milyon altı yüz seksen dört bin vatandaşın barınma ihtiyaçlarının giderildiğini belirterek hiçbir vatandaşımızı ne acısında ne hayatını yeniden düzene koyma ne de geleceğini inşa etme gayretinde asla yalnız bırakmayacağız dedi. Mart ayı içinde Hatay'da kırk bin dört yüz yirmi altı, Kahramanmaraş'ta kırk beş bin altmış yedi, Adıyaman'da yirmi beş bin sekiz yüz seksen iki, Gaziantep'te on sekiz bin beş yüz kırk dört, Malatya'da kırk dört bin yedi yüz yetmiş, Osmaniye'de dokuz bin beş yüz elli, Diyarbakır'da altı bin, Şanlıurfa'da üç bin, Elazığ'da üç bin yedi yüz elli konutun inşaatına başlanacağını açıklayan Cumhurbaşkanı, yerleşim yerlerini mümkün olduğunca ovalardan dağlara doğru kaydırarak zemin sıvılaşmasının önüne geçileceğini aktardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan depremin ilk anlarından itibaren devletin ve milletin tüm imkanlarını afet bölgesi için seferber ettiklerini vurgulayarak bugüne kadar nasıl olduysa bundan sonra da milletimle beraber bunun üstesinden geleceğiz dedi.